Bursa'nın en ciddi problemi ulaşım şu anda. Çok karmaşık bir ulaşım sistemi var. Belki de sistemsizliği var. Dolayısıyla bu ulaşımla ilgili öngörüleriniz ne olabilir? Yani Bursa'yı rahatlatmak için çok temel, çok basit bir öneriniz var mı?
Ulaşımla ilgili Bursa'nın yer altını kullanmak gerekir diye düşünüyoruz biz.
Evet.
İki, çok küçük şeyler, %1-2 katkıda bulunabilecek hususlar. İşaretleme, şeritleme, kombine etme, farklı ulaşım araçlarını, bunlara tekrar eğilmek gerekir diye düşünüyoruz. Ama esas şeyimiz yeraltı imkanının kullanılması. Yani nostaljik şey Bursa'ya bir kara mizah gibi bence. Çünkü geçmişinde olmayan bir şey. Nostalji geçmişte olan bir şeyi hatırlatma, onun kokusunu, tınısını veren bir şeyi tekrar getirmedir.
Evet.
Bu mutasavver bir şey, hayalde olan bir şey. Bursa'da geçmişinde benim bildiğim hele o hatta tramvay yok. Düşünce olarak çekirgeden şeye giden bir tramvay düşüncesi var fikir olarak.
Hı hı. Evet.
Fakat deminki dediğiniz şey, hani insanlar söylüyorlar iyi niyetli olarak, belki de o hepsinin samimi olduğuna inanmak isteriz biz.
Hı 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 hı.
Ama daha sonra bunlar unutuluyor. Burada bir kurumsallaşma şeyi var. Yani mesela doğrudan katılımla ilgili, katılımcı bir belediye ile ilgili sadece bazı sözleri de söyleyebilirsiniz. Ama bunu kurumsallaştırabilirsiniz de.
Evet.
Diyelim ki akademik odaların yönetim kurulları karar aldığında bunun şartlarını belirlersiniz. Meclis gündemine bir konuyu onların dahil etme hakkını tanırsınız. Bu belediye için bağlayıcı olabilir ama meclis istediği gibi karar verir. Yani onların dediğini yapmak durumunda değiliz. Akademik odalar da böyle bir şey istemiyorlar. Ama bir konu var. T1 hattı diyelim.
Evet.
Akademik odaların bununla ilgili düşüncesi var. Diyorlar ki mevcut şeyde o hatlardaki trafiğin %0,8'ini, %1'den daha az bir kısmını üstleniyor bu İpek böceği hattımız, T1 hattı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama oradaki trafiğe %50-60 yük getiriyor. Belli hatları kapatıyorsunuz, ona tahsis ediyorsunuz, geçilmiyor falan.
Hı hı.
Bu mantıklı değil diyorlar. Şimdi meclis üyelerinin karar verirken, yani gündem belirleme, irade oluşturma, karar alma süreçlerine katılımı sağlamak durumundayız. İcra, onu yerine getirme ve denetim süreçlerinde de katılım olmalı. Ortak akıla burada inanmak durumundayız.
Hı hı.
Biz bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ben mahalli idarelerde çalıştım. Bu akademik çalışmalarımda da vardı bu doğrudan katılım. Mesela gündeme aldırma hakkı belediye bakımından bağlayıcı olduğunda çok şey getiriyor.
Oraya katılıyor. Mecliste o gündemde konuşma hakkını vermeniz bağlayıcı olarak yine pek çok şeyi açıyor. Meclis üyelerimiz pek çok şeyi göz önüne aldıkları vakit daha isabetli karar verebiliyorlar. Ben geçen şimdi ilgilenince meclis toplantılarının gündemini alıyorum. 100 madde var. 100 dakikada geçmiş. Bakıyorum o maddenin şeyine bir dakikada okunmayacak bile. Burada <laughs> Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesi arkadaşlarımız vardır. Bunların bir kısmı teknik konular belki.
Evet.
Ama o teknik konuların arasında da bazen görüyoruz ki bu Ankara'da torba kanunlarının içine bir şeyler sıkıştırıldığı gibi konabiliyor. Yani 100 madde şey ve bunların çoğu, yarıdan fazlası çoğu zaman parsel bazında imar tadilatı. Yani burada bir şey var.
Son dönemde biliyor musunuz kaç tane planda değişiklik oldu, tadilat yapıldı?
Yani bu yani hemen her tarafta Türkiye'de bu var. <laughs>